Evet arkadaşlar, bugün Hotpoint Ariston bir derin dondurucu bak geldi. Bunu yaptık. Bu tüketicimiz şuradaki kılcal boru gördüğünüz gibi alüminyum. Bunun tamiri mümkün değildir diye söylemişler abiye. Biz bunu tamir ettik, dryer'ı değiştik. Alüminyumu da bakıra kaynak ettik. Alüminyum bakıra kaynak olmaz diyen arkadaşlar varsa yardımcı olabiliriz ya da müşterilerimiz bu konuda mağduriyet yaşıyorsa var sistemi bizde. Yani bunu lock ring'le değil kaynakla yapıyoruz. Haberiniz olsun. Ee, şu anda da soğutmayı göstereyim şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi.